Bebeğim. Bebeğim, bebeğim.
Bebeğin saçına böcekler dolmuş.
Neden peki?
Duvarlara bak.
Bu kadar böcek, bu kadar zehirli ilaç arasında bir bebek nasıl dayansın?
Nesi var?
Hiçbir şey. Ne kırmızı ne yeşil.
Söndü mü?
Bir kere de kaçamak yapmadan bir şeyin adını koysana baba. Bir kere de dosdoğru söylesene.
Söndü mü?
Öldü baba. Öldü.
Ya saçmalama. Bebek canlı değil ki. Bebek nasıl ölsün? Sönmüştür.
Leş, leş. Her yer leş gibi.
Süpür, süp, süpürme, süpürme. Bebeği süpürme. Tamam ben ben bakarım ona. Bir şey yok o. Hallederim ben. Onarırım onu.
Oynayamayacaksın artık. Hiç oynayamayacaksın.
Ben oynamayacağım ki. Ben onaracağım. Senin eline vereceğim. Sen oyna.
Baba ben artık böyle bir bebek istemiyorum. Ben artık iki gözü de aynı olan, iki gözünde de aynı renk yanan bir bebek istiyorum.
Yeni bir bebek. Yeni bir bebek ne kadar pahalı sen biliyor musun? Ha? Servet ödemem gerekiyor ona. Servet.
Ya hep ya da hiç baba. Ya hep ya da hiç.
Temizleme, temizleme, temizlemen gerekmez. Temiz... Ya, temizlemen gerekmezdi onu.
Elimden gelse,
Temizlemen gerekmezdi ya. Bir kenara bıraksaydım dursaydı orada.
elimden gelse kendimi de süpüreceğim baba. Kendimi süpürüp kapı dışarı edeceğim. Hatta al sen bunu. Al. Hadi süpür beni. Tamam mı? Hadi. Süpür. Bekliyorum. Hadi.
<laughs> Sen bir böcek değilsin ki. Sen bebek de değilsin.
Ya neyim ben o zaman söyler misin bana?
Sen benim kızımsın. Kızım. Karımdan olma kızım.
Baba lütfen yine bütün ağırlığınla yüklenme üstüme. Yalvarırım yüklenme.
Tamam, tamam biliyorum, biliyorum. Seni yeterince koruyamadım. Yeterince de güçlü kılmadım. Tamam ama belki de bu ev, annen, bu ev.
Suç yalnız evde mi dersin? Bir ev suçlu olabilir mi?
Hep bunu soruyorsun. Suç evde değilse kimde? Hem ayrıca burası bir ev değil ki. Burası bir in. Bir in burası.
Burada yaşamak zorundaysak böceklere de katlanmamız gerek.
Ben burada yaşamak zorunda değilim.
Nereye gidebilirsin ki?
İlk kez soruyorsun bunu.
Ben kendimin hiç çıkacağını düşünmedim ki. Senin de çıkacağını düşünmemden korktuğum için nereye gideceğini de düşünemedim.
Sormamalıydım. Bunu şimdi sormamalıydım baba. Ben hep dışarı çıkabileceğimi düşündüm. Dışarı çıkıp bir yerlere gidebileceğimi, oraya çıkmışlarla buluşabileceğimi. Şimdi ise işte şunu birden ezdim. Ölülerin pisliği dirilerinkinden çok olmasa gerek. Her şeye alışılıyor. Ama ben alışmak istemiyorum baba. Baba ben alışmak istemiyorum. Ben bunlara alışmak istemiyorum.
Dışarısı güneşli, dışarısı. Çok güzel bir hava var dışarıda.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun, karanlık.
Yok hayır. Güneşli pırıl pırıl dışarısı.
Fırtına yok mu?
Yok. Sanki bir bahar havası gibi.
Ama sen hep demez miydin hani fırtına yoksa bile her an fırtına çıkabilir, çıkmamalıyız diye.
Ama şimdi günlük güneşlik. Çıkabilirsin istersen.
Çıkayım mı?
İstersen.
Ama geri dönmeyebilirim. Bundan korkmuyor musun?
Korkuyorum. Korkuyorum. Ben sonuçta kendi sonum.
Dışarıda başka hiç böcek olmadığından emin misin?
Değil.
Ama yine de bırakıyorsun gideyim.
Bildiğim bütün masallar, bütün öyküleri tükettim.
Bırakıyorsun gideyim.
Bırakıyorum. Gidesin.
Neden ama?
Söyledim mi, söylemedim mi? Bütün masallarımı tükettim demedim mi?
Gittiğimde arkamdan bağırmayacağını bilsem,
Duymazsın.
arkamdan ağlamayacağını bilsem baba.
Ağlamam.
Ben korkuyorum.
Korkma.
Duvarların dışında korkmamı öğrettin bana sen. Ve şimdi çıkacaksam eğer ben, bu sen istediğin için, sen zorladın diye.
Az önce bebekle konuşuyordum değil mi? Her bebeğin bir kendi doğrusu. Öyle mi değil mi? Bebek, inan olsun seni azat edeceğim.
Sen zorladın.
Belki de böcekler. Her bebeğin bir kendi doğrusu.
Ürküyorum.
Git. Git hadi git. Yoksa bütün böcek ilaçlarını üzerine sıkacağım.
Sık. Süpür sonra da beni.
Ölünü süpüreceğime dirini süpürürüm daha iyi.
Arkamdan gelmeyeceksin. Öyle mi?
Nasıl da korkaksın. Gerçi bu denli korkak olmak senin suçun değil, hem de hiç değil.
Baba. Baba. Yalnız kalacaksın. Yalnız kalmanı istemiyorum. Yanında olmak da istemiyorum baba. Hiç istemiyorum. Böceklerinle uğraşmak, pislenmek, borç. Baba nereye gideyim söylesene. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini söyle bana. Baba. Baba. Ardımdan ağlamadığını bilmek istiyorum. Üstüme yüklenme. Yüklenme. Yüklenirsen nasıl... Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Baba. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. O denli karanlık değil. Önümü görebiliyorum. Bastığım yeri seçiyorum şimdi. Baba. Duyuyor musun beni? Baba çok yalnız mısın? Yalnız olduğunu bilmek istemiyorum. Baba boşuna ağlama. Hiç boşuna ağlama baba. Oradasın. Unutmam. Baba.
Günaydın çocuklar. Günaydın. Günaydın. Günaydın.